Birlik BKÇ üstünlüğü var. İrfan serbest vuruş kullanacak. İrfan'ın gönderdiği topta Muammer. Orada Burak. Serbest vuruş kullanacak Samsun Gençlik. Uzun gönderdi. Savunma uzaklaştırdı. Cevat.
Polat oyna.
İrfan taç atışı kullanacak BKÇ'de.
Ama oynattım kardeşim, senin adamına geldi.
İlk yarı 4-0 üstünlüğüyle tamamlandı.
Mami gel. Burak.
BKÇ'nin ikinci yarıda Polat'ın golü geldi Samsun Gençlik adına. Ve farkı 3'e indirdi Samsun Gençlik. 4-1 üstünlüğü var BKÇ'nin.
Turgay çok fazla çıkma.
Turgay'ın müdahalesi taç. Uzun gönderdi Furkan. Efe. Furkan. Efe. İyi geçti Efe. Sol taraftan şimdi Polat. Polat içeri gönderdi. Savunma araya girdi. Şimdi savunma. İrfan. Furkan. Furkan hata devam ettiriyor Samsun Gençlik adına. Savunmanın orada kontrol altında. Müdahalesi yerinde. Out'a çıkıyor.
Biraz bak abi. Abi ben oraya bakıyorum, nasıl göreyim seni? Top oynanan bölgeye bakabiliyorum. Sana nasıl bakıyorum? Nasıl bakayım sana? Top oradayken ben bakıyorum. Öndeyim ben. Hayır ben öndeyim, ben dönüyorum abi. Bak, Oraya bakıyorum.
Gel gel gel.
Furkan.
Cevo, Cevo, Cevo.
Cevat. Polat pozisyon aradı. Polat içeri girdi. Savunma kontrolünde top out'a çıkıyor. Lig Bursa Elit Lig mücadelelerimizin çarşamba programında 4 mücadeleyle sizlerle birlikte olduk. Son maçımızda BKÇ Samsun Gençlik.
Oyna hocam sen de.
Muammer geriye bıraktı İrfan. Sağ tarafta Turgay.
Furkan. Turgay'ın kontrolünde top. Biraz hızlıydı onun için. Muammer için. Muammer. İkili mücadele Samsun Gençlik oyuncu kazandı. Muammer'in baskısı taç. Cevat.
Devam et. Devam et. Abisi bak yanındayım. Bir şey yapmadı adam.
Devam et Emre.
Ama bir şey yapmadı. Poli yanındayım adamı.
Emre'nin pası. Furkan. Şimdi Burak. Kaleci yerinde müdahale. Bakıyorum evet. Furkan. Polat. Polat'ın vuruşu. Okan ayakları çıkardı. Furkan. Furkan'ın bir vuruşu daha diyelim. Emre. Turgay şimdi uzaklaştırdı. Muammer için olumsuz bir pas diyelim. Taç atış kullanacak. Furkan'la Samsun Gençlik Cevat. Efe. Vuruş, top ağlarda gol 4-2. Hamza'nın golü, fark 2'ye iniyor. 4-2. Turgay. Emre. Şimdi Turgay. Hızlı çıktı. BKÇ. Burak. Muammer. Muammer'in vuruşu üst direkten döndü. Ne vurdu Muammer orada? Hakimiyeti, dönüşü ve şutu üst direk.
Muammer abi kucağına kucağına.
İrfan kullandı Burak. Polat. Burak'ın baskısı. Atak devam ediyor Cevat. Cevat. Emre'nin yerinde müdahalesi. Uzaktan vuruş kaleci. Efe. Hamza. Efe.
Oyna, oyna.
Efe'nin vuruşu kendi takım arkadaşına çarptı. Taç atışını kullanacak BKÇ. Burak. Polat. Polat'ın uzaktan vuruşu. Savunma.
Aynısını yapıyorlar. Bunu mu görüyor? Bekle. Bekle.
Polat itirazdan dolayı sarı kart görüyor. Turgay serbest vuruşu kullandı. Burak arkada, Efe müdahalede isim. Burak pozisyonu kazandı, vuruşu. Taç atışıyla mücadele devam edecek. Turgay taç atışını kullandı. Furkan. Emre. Hamza. Hamza'nın pasında Emre araya girdi. Bugünün başarılı isimlerinden.
Arkandayım. Hey! Abi.
Hamza kullandı.
Efe yakınlaş Efe.
Hamza'nın vuruşu Okan. Burak. Burak indi aşağıya Burak. Burak. Evet, arkadan yapılan hareketin faul olduğunu söyledi Mehmet Uçar. İrfan 4-2'di galiba, değil mi? Teşekkür ederim. Skorda teyit ettik. Maçın heyecanından biz de bazen unutabiliyoruz. Topun başında Muammer serbest vuruş kullanacak BKÇ. 3 kişilik baraj. Turgay ve Emre dışarıda. İçeride Burak, İrfan. Vuruş barajdan döndü Emre. Emre çekti. Emre'nin vuruşu kaleci. Burak vurdu, top ağlarda, gol 5-2. Burak çok soğukkanlı. Ceza sahası içerisinde akıllı bir vuruş farkı 3'e çıkartıyor. Cevat, Hamza. Pas atacak arkadaşını aradı. İrfan karşısındaydı. Hamza içeri girdi. Baskı devam ediyor. Şimdi Turgay. Savunmasını rahatlattı. Topu uzaklaştırdı. Efe'nin kontrolünde top. Şut pozisyonu out. 5-2'lik BKÇ üstünlüğü var Samsun Gençlik karşısında. Emre, Furkan. İyi paslaştı Samsun Gençlik. Savunmaya çarpan top korner.
Polat çekti. İrfan'ın yerine müdahalesi taç. Cevat. Hamza. Polat. Polat'ın pası, top ağlarda gol Cevat. Cevat topu ağlara gönderiyor. 5-3. Uzaktan vuruş, kaleci başarılı.
Tam 10 dakika var. Tam 10 dakika var.
Polat. Hamza dönemedi. Emre. Hamza. Hata sürüklüyor Hamza. Polat bir şey çıkarttı. İrfan. Yerinde müdahale İrfan'dan Burak. Şimdi 3'e 3 geldi. Burak. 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 Çıkmadan devam ediyor mücadele. Hamza. Cevat. Efe'nin pası. Vuruş, top ağlarda gol 5-4. Hamza'nın golü. Fark 1'e iniyor.
Hadi bırak.
Emre. Muammer. Taç atışı kullanacak. Turgay'la BKÇ. Uzun gönderdi İrfan. Pasında Burak. Muammer. Şut pozisyonu aradı Muammer. Bıraktı Burak. Burak vuruş, top ağlarda gol. 6-4. Burak, Muammer ileride çok iyi anlaşıyorlar. Gol pozisyonlarında özellikle iki isim çok etkili. Farkı yeniden ikiye çıkartıyor Burak'la BKÇ. Cevat. Pasında Hamza. Savunmaya gidiyor İrfan. Burak. Burak'ın pası Muammer. Kontrol edemedi orada Muammer. Burak çok iyi gördü. Kontrol yerinde olmadı Muammer'den. Şimdi Samsun Gençlik atak hazırlığında. Furkan. Efe.
Şimdi atak devam ediyor. Samsun Gençlik adına topu çıkmadan yakaladı. Cevat dışarı çıkarttı. Savunmanın müdahalesi taç. 6-4 üstünlüğü var BKÇ'nin.
Ya hocam Allah aşkına resmi maçta mıyız ya? Ya böyle, hocam Allah aşkına resmi maçta. Küçücük saha nasıl oynuyor?
İrfan kullandı şimdi Burak.
Oyna, oyna.
Şimdi Efe. İyi misin Burak? Turgay. Burak. Şimdi 2'ye 1. Burak. Burak'ın vuruşu. Kaleci ve direkt. Taç atışı kullanacak BKÇ Turgay'la. Turgay. Kale vuruşuyla mücadele devam ediyor Polat. Hamza.
Oyna sen de top. Oyna sen de top.
Uzaktan vuruş. Okan'ın da orada müdahalesi korner. 6-4. Şimdi Emre. Emre uzun gönderdi Furkan. Cevat. Sağ tarafta atak devam ediyor Samsun Gençlik adına. Şimdi Muammer. Furkan. İki kişinin arasından çıktı şimdi. Hamza çıkmadan yakaladı. Atak devam edecek Samsun Gençlik adına. Polat. Burak'ın orada müdahalesi korner. 6-4'lük BKÇ üstünlüğü Samsun Gençlik karşısında Okan. Atak devam ediyor. İrfan.
Yemin etme Hamza. Hamza yemin etme Hamza. Top nerede Hamza? Top nerede? Bırak Allah aşkına ya. Bırak Allah aşkına. Kardeşim top benim elimde ya.
Vallahi bırak ya.
Ben almışım gidiyor.
Kur'an çarptı sese veriyor hocam.
Hadi hadi tamam. Hakem verdi zaten. Uzatıyor benim ayağımı uzatıyor canımın içi.
Beyler hakemin kararı var.
O yüzden top yönleştiriyor değil mi?
Hamza hadi. Furkan topu taça gönderiyor. BKC taç atışı kullanacak.
Oynayın beyler. Hızlı.
Bırak bırak Turgay sen.
İrfan taç atış kullanacak. BKÇ'de 6-4'lük BKÇ üstünlüğü var. Muammer. Taç atışı devam ediyor. Taç atışıyla mücadelemiz İrfan. Kale vuruşuyla mücadele devam ediyor. Kaldığı yerden Furkan. Şimdi Turgay. Furkan. Furkan. Furkan içeri girdi. Furkan pası. Şimdi Burak. Savunmasına yardıma geldi. Gönderdiği yerde kaleci de kalesini terk etti. Uzaktan vuruş out. Uzun gönderdi. Muammer için hızlı pas.
Geç başladı. Adamlar bekliyorlar.
Polat'ın uzaktan vuruşu 6-5. Polat isabetli vurdu uzaktan. Topu ağlara gönderiyor. Turgay. Burak. Burak'ın vuruş topu ağlarda gol. 7-5. Neler oluyor bu müsabakada? BKÇ iki farkın geçmesine izin vermiyor. Azalmasına izin vermiyor. 7-5. Evet. 7-5'lik üstünlüğü var BKÇ'nin. Burak, Hamza. Hamza. Savunmanın müdahalesi yerinde. Hamza'nın vuruş topu ağlarda gol 7-6.
Evet, son bir dakika beyler.
7-6 üstünlüğü var. Turgay. Emre şimdi uzaklaştırdı. Emre. Furkan. Emre. Taç atışı mücadele devam edecek. Röportajda görüşmek üzere.